Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımla Standoff oynayacağız bugün. Umarım beğenirsiniz. Başlat kanka.
Ben de
Amacım beş kill almak. Evet, mükemmel bir görev bence.
çok kolay. En azından kartopu olduğu için kardan adam zor bence yerden. Ben,
Kanka dün var ya öyle şov yaptım.
ben de dün bir kere abimle oynuyordum, tamam mı?
Evet.
Abimle oynuyordum. Kar, yerden kartopu hani cesetlerinden alıyoruz ya kartopunu.
Evet.
Adamların cesedinden kartopu aldım. En fazla öldüren, her zaman kartopu atıyorum. Abim diyor lan kartopuyla savaşmayı bırak bırak diyor. Şey yaptın diyor. Kaliteye götürdün diyor. Şey yaptın diyor.
He.
Ben de bırakmıyorum. Abim beni dövüyor. Sonra en sonunda şey oldu. Adı neydi? En fazla kill kesen ben oldum takımda. <laughs> Sonra abim böyle bir baktı bana. Şu bıçaklar bayağı iyi he. Şey, animasyonları da farklı bıçakların biliyorsun.
Yani evet.
Arkadaşlar girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Standoff'ta.
Ama oturum açmanız lazım arkadaşlar. Kötü bir yanı var.
Evet. Ya arkadaşlar adı neydi? Bir kardan adam modu var ve ben burada bir tane kardan kartopu buldum. Bir de bu modda e, cesetleri ceset mesela adamı öldürünce adamın ölüsün, ölüsünün yanına gidince kartopu çıkıyor. O da biraz iyi. Çünkü kartopu çıkıyor.
Arkadaşlar elli kere ölmüş olabilirim. Sorun yapmayın. Öl öl öl. Dur dur. Öldüm ya. Milletin kar topunu çalmak istiyorum.
Abi bu haritada bayağı kolay.
Aha, aha dur dur dur.
Hani bir tane harita vardı ya böyle.
Kar topu, kar topu, kar topu. Aldım, kar topu aldım kanka.
Sen o Noel ağacının oralarda biraz var kartopu. Bir tane ben aldım.
Öldüm ya. Adam arkaladı ya.
Oo. Oo, adam bıçakladı. Farkında bile değilim. Söyleyeyim, biz aynı takımda mıyız?
Evet.
Evet.
Ha ha, ateş etme tuşu nerede ya?
Ben bıçakla gezeceğim. Bıçakla gezmek bayağı eğlenceli. Ve animasyonu da farklı. O beni bayağı sevindirdi. Bıçaklama animasyonu Karambit'in animasyonuyla aynı.
Harbi lan.
Ben çünkü Karambit'in animasyonunu bir kere izlemiştim ama bayağı iyiydi. Tamam, ilk öldürüşüm galiba.
Ben bir, bir kişiyi öldürüyordum az kalsın. Hop işte bu.
Sen adamların şeyindesin değil mi? Bak arkan de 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 de.
Aynen, adamların base'indeyim.
Tamam ben üçüncü.
Adam arkamdan beni öldürmeye çalışıyormuş. Yarım saattir adamdan kaçıyormuşum. Ah, nerede lan? Adam nerede? Şu, aa burada lan. Dur. Bismillah. Dur. Aa, kendimi öldürdüm lan.
Kar topuyla mı?
Ha.
Oh, bana hala can vuramadılar. Enayiler bunlar harbi ya. Adamlara dibindeyim, adamlar beni iki üç kişi öldüremiyorlar. Ben şu an full adamları base'inde oynuyorum. Ama şimdi öldürdü. Tabi uzaktan yakından hiç bıçak kullanmadılar benim. Bir de zıplaması çok iyi ya. Her zaman zıplayabiliyorsun. Yani tabi bu şeye özel.
Normalde de her zaman zıplayabiliyordum ki.
Hayır yani çok uzağa zıplayabiliyorsun yani, yanlış dedim arkadaşlar.
Hadi be, iki kilo alıyordum aynı anda. Geçen almıştım kanka, hatırlıyor musun?
Silahla oynuyor azıcık ya.
Ben silahla oynuyorum zaten.
Hmm. Ya bir şey diyorum, hiç bence konunun alakası yok kanka. Soğuk şey ne lan yaz. Soğuk yaz. Aynen neyse ya çok da şey yapmıyorum.
Peki niye su tabancasıyla ateş ediyoruz? O da var.
İşte ben de onu diyorum. Bir de neden simit giyiyoruz da şapka var bizde. Kardeş mont giyen insan üstüne. Bunlar hala yazda.
Ka kardan adamdan bahsediyoruz. Yani kardan adam üzerine mont mu giyer?
Kanka Antalya'da bence. Antalya'da oynuyoruz şu an.
Bre.
Antalya'da standoff.
Azerbaycan'dan selam olsun. Şaka ettim, Azerbaycan'dan değildim tabii ki de.
Adam beni yukarıda aldı. Şu profil fotoğrafları bayağı iyi ya. Şey kaplaması. Böyle kademelerle de X P.
Kanka adam doğar doğmaz öldürdüm adamı ya. Kanka şu bir tane adam var var ya, doğdukça öldürüyorum adamı. Allah gördü beni ya. Rus. Arabik.
Oo, iki kişi aldım bir tane kartopuyla. Bayağı iyi.
Kanka onda ne var ki?
Bir tane kartopuyla ikisini aynı anda aldım. Bilmiyorum çok bir şey var mı ama kendimi kartopuyla öldürdüm.
Ka ben normal silahla iki kişiyi aynı anda aldım geçen.
Ama double kill yaz bilmiyorum.
Evet, double kill yazdı. Ha!
Noel Baba da oynuyor. Abi Noel Baba söyleyeyim bu haritada bayağı kolay ha. Bayağı, bayağı kolay öldürülüyorsun.
Ben Noel Baba'yı hiç şey oynamadım ki bu haritada.
Bu haritada bayağı kolay. <coughs>
Allah, adamı da öldürdüm, ben de öldüm. Kanka.
Oha, üçlü kill mi? Dörtlü kill.
Kanka adamlar iki kişi.
Ultra kill. Ultra kill.
Kanka adamlar iki kişi.
Oha, dörtlü kill aldım.
Kanka adamlar iki kişi.
He, iki kişiler ya, şunlara bak. Köpek var karşı takımda bir tane. Ya abi yazık size.
Kanka kendimi öldürüyorum ya. Adamlar öldüremiyor beni.
Oha, dört oldular.
O sıkıntı yok. Oğlum biz altı kişiyiz lan, ne diyorsun?
<laughs> Hmm. O max beş olmaz mı? Bilmiyorum.
Aa, beş kişiymiş.
Bazen adamların kolları kopuyor ya.
Evet, herkes her zaman kopuyor ki oğlum.
Ya bazen yani ölünce ko- kolları gözüküyor.
Arkadaşlar bu oyuna alışmak birazcık zor. Ben özellikle zıplama tuşuna çok alışamadım yani.
İki kere zıplayınca tuş olmuyor.
Oynarsanız yani ben ayarlayamam, üşeniyorum, boş ver.
Ayarlardan ayarlasana. Ben yaparım sana.
Arkadaşlar bu oyunu oynarsanız yani kontrollerine alışmanız birazcık zor.
Hayır oğlum, bu oyunu oynarsanız kanser olursunuz.
Bence de.
<laughs>
Allah.
Bazen kasabiliyor ama güzel oluyor.
Oğlum var ya şu karşı takımdakiler çok havalı gözlük de takmışlar. Kanka arkanızda bir tane adam vardı, öldürdüm ya. Elhamdülillah Müslüman.
Kardeşim kartopuyum ama öksüre de biliyorum yani. O ka- kaşınmayın. Oha. İçeri mi girdim? İçeri girdim. Burasına girilebiliyor karşı takımların.
Aa yeni oğlum yeni mi öğrendin lan?
Hı hı.
Şaka.
Biz, aa biz kendimizine de girebiliyoruz. Eskiden girilemiyordu. Ay, bir ara girilemiyordu sanki. Bir tane modda gir.
Kanka oraya
O farklı modda girilebiliyor, girilemiyordu galiba. Normalde ben
Kanka oraya her zaman geriliyordu bu arada.
hmm. He şey de o ya. Noel Baba'da girilemiyor oraya. Şey çünkü ona Noel şapkası var.
Ha!
Oo first kill.
Kanka Noel Baba'yı San, Sand Yards'ta oynamıyor muyduk?
He aynen aynen sanıyorum.
<laughs> Niye tövbe tövbe.
Sen burada Noel Baba bala bayağı kolay yani. Noel Baba'yı bir sıkıştırıyorsunuz var ya. Sonra Şirin Baba diyor.
Ben Noel Baba'yı hiç oynamadım ki burada.
Burada biz bir kere abimle oynadık var ya öyle güzeldi ki ya. Her zaman değişiyor böyle. Hemen ölüyorlar hemen. Bir tane haritada atladım mı hem adam tarıyordu böyle arkasına şey yapıyordu böyle. Önünü neyse tamam anladım.
Kanka ben artık kendi takım arkadaşlarımı öldüreceğim.
Hı. Cem kartopuyla deneme, ben bir kere denedim olmadı. Adamın canına da baktım yok. Olmuyor.
Öf ya. İnsan adamlara yardım etmek istiyor. Öldüm.
Bismillah kardeşim. Ya adamla dost olur.
Allahu Ekber saldırısı.
Şu an adamlar bayağı düşük.
Adam tam zıplarken öldürdüm lan adamı.
yüz kill alalım, yüz kill. yüz kill gerekiyor. Şu an yetmiş altı.
yüz kill'de mi bitiyor oyun?
Aha, bizim yakınlaştık yetmiş altı. on dört kill ay yirmi üç.
yirmi dört, yirmi dört oğlum. E, on, yirmi iki aynı oğlum.
He tamam, her zaman değişiyor oğlum, her zaman. Oy kanka ya bir sürü.
Oğlum niye su tabancasıyla sıkıyoruz hala?
Biz uzun zamandır oynamıyoruz ya. Ben uzun zamandır.
Ben de bayağı iyi dört
Ama kanka var ya bu tılsım olayı bence bayağı iyi. Beleş.
dört beş aydır oynamıyorduk. Hatta daha fazla.
Ben ben güncelleme olduğu için çünkü ba- bayağı sıkıldım. Abi böyle ben böyle. Sonra yükleme sırası.
Ka ben normalde bayağı oynuyordum da sen çevrim dışı oluyordun hep. Hiç girmiyordun oyuna. Adamlar hep bıçaklıyor ya.
Biz de bıçaklıyoruz. Şey var ya şu tılsım olayı bayağı iyi ya. Beleş tılsım verildi herkese. Yani girmeyenler belki oynuyorsunuzdur, hesabınız vardır. Bence girin tıl, bera, beleş tılsım verildi. Tılsım ne, ne derseniz bıçı, ay silahınızın şey yanına böyle e, şey küçük dekor.
Sarkan böyle küçük şey boncuk gibi bir şey.
Dekor gibi. Aksesuar aksesuar aynen.
Aynen aksesuar.
Ama bence çok değerli, yani değerli dediğim yani çok yani şey ya böyle zor alınıyor ama aslında biriktirip çok biriktirip güzel gözüküyor.
Zor alınmıyor da yani eğer güncellemeden sonra girerseniz yani alımı bayağı zor olacağını düşünüyoruz.
Belki de yani gitmez ama büyük ihtimal gider ya öyle ya. Yok yoksa bir tane bize beleş bir şey gelirdi yani bu kadar bu zamana kadar bir tane E, birisini kutladığı bayram vardır belki.
Bence de gider.
E, bu yabancıların.
Ben bunun Valorant'tan çalındığını düşünüyorum.
Hadi çok az kaldı. doksan kill.
Aranızda Valorant oynayanlar varsa bu arada bilirler yani o pinleri, aksesuarları. Ben de kullanıyorum da yani Valorant'a uzun zamandır girmiyorum aslında.
Hadi beş kill. beş kill be ya.
dört kanka, beş değil.
E, üç kanka.
<laughs>
<laughs> Evet tamam, ben kendimi öldürdüm. Kartopu bayağı uzun sürüyor yani.
Adamlar
Bayağı dediğim yani. Ba
son iki kill.
Son kill'i ben kesmek istiyorum.
Ben ki ben keseceğim, ben keseceğim. Ben keseceğim, ben keseceğim, ben keseceğim.
Kaçma lan. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma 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 kardeş. Yakalayacağız ya.
Oğlum doksan dokuz. Ben kestim, ben kestim.
En değerli oyuncu.
Sonuncuyu, sonuncuyu ben kestim bu arada. Ciddiyim, ben kestim.
Aa, ben ikinciyim.
Ben üçüncü.
otuz bir.
Ben oğlum killi ben otuz bir almışım.
Kill mi o? otuz bir. Tamam iyi.
Bra. Görüşürüz arkadaş.
Ya abi şu ne ya?
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın hangi oyun gelsin. Görüşürüz. Bay bay.